Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhabbet kuşlarınızın kızışıp kızışmadığını nasıl anlayabilirsiniz? Onun için bir video çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kızışmış muhabbet kuşlarının dişilerde ceresi kahverengi olur. Erkeklerde arkadaşlar kızışma belirtileri suluğa kur yaparlar arkadaşlar. Kafalarını sallarlar, tele vururlar. Benim erkeğim şu, şu an tüyde olduğu için pek enerjisi yok. Dişimizin ceresi şöyle göründüğü gibi arkadaşlar. Cere de arkadaşlar burundaki üst şu kahverengi kısma denir. Videonun sonunda da arkadaşlar kızışmayan muhabbet kuşlarının fotoğraflarını koyarım. Oradan anlarsınız zaten. Arkadaşlar peki muhabbet kuşlarınız kızışmadıysa ne yapabilirsiniz? Bunlardan da bahsedeyim. Arkadaşlar yumurta maması yapabilirsiniz. Yumurta maması da daha önceki videolarımda var arkadaşlar. Oradan görebilirsiniz. Havuç çok önemlidir arkadaşlar. Havuçsuz yapmayın. Yumurta zaten adı yumurta maması. Yumurtayla havuç olsa da sadece öyle verseniz de kızışırlar arkadaşlar. Ama yavrulu muhabbet kuşlarınıza sakın havuç koymayın mamanızın içine. Çünkü dişi yumurtada yatarken yumurtaları kırabilir arkadaşlar çiftleşmek için. Yani arkadaşlar yavrulu veya yumurtalı kuşlarınıza havuç vermeyin. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.